Lulu. Allah dilini atsın ya. Gol! Allah dilini atsın senin la.
Ve kaleci Sinan.
O ne la, bana sarı kart gösterdi hakem. <laughs> Sana ne oldu? Kim sakatladı seni? Söyle bana. Yoksa kovalayayım yani. Kale arkası uyuma, kale arkası.
Bizim için bu maçı.
Şampiyonlar Ligi mi?
Arkadaşlar bari kuvvetli.
Bizim için bu maçı.
Santra Futbol Arena'da müthiş bir hava.
Gol! Allah dilini atsın senin la. Bana aşk. Sizin yaptığınız roket kadar bizim jete kalkmışlığımız var kardeş.
La hoca, halı sahada taç mı olur ya?
Buna ne oldu la? Bu niye yere attı kendini lan? <laughs> Bu niye yere attı kendini lan? Yedeklerin moralini bozuyoruz. Isınıyor abim. Abim sizin yaptığınız roket kadar bizim jete kalkmışlığımız var, biliyorsun değil mi?
Saygımız saygımız sonsuz.
Moralinizi bozuyorum şu an. Yani biz daha çok jetçiyiz biliyorsun değil mi? Siz roketsan falan dinlemem ben bak yani.
Yok abi.
Ha öyle. Ha tamam. Şu var ya, şu çok fena. Şu kel var ya. Lulu. Allah dilini atsın ya. Eyvah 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 eyvah. Eyvah penaltı verecek. Kaza oldu la.
Hüseyin'le Muhammed
Yalnız ikisi bizim iki mancı birbiriyle çarpıştı lan.
Sen nerelisin abi?
Ben Trabzonluyum. Sen nerelisin?
Ben Çaykaralıyım.
Ben de Çaykaralıyım.
Yok canım.
Vallahi yemin ederim.
Her iki oyuncu da
Sen ne gezeyim burada ya?
Ben de bu saatten sonra ben de Çaykaralıyım.
Geçen hafta elendik.
<laughs> Siz hangi takımdınız?
Mitaş Endüstri.
Mitaş mı? Mitaş bizi niye geç boşatıyor la?
E abi sen bir...
Söyle o kantarcıya biraz hızlı olsun. Kapıda çok bekletiyor Mitaş bizi.
Sen bir
Roketsan yıkıyor. Mitaş yıkıyor. Bizim hep bütün fabrikalar abi bunlar bizim ya.
Mitaş'ın galvanize geldim. Güvenlik var ya, senin orada bir güvenlik var.
<laughs> Kamyoncu ne konuşur abi? Mitaş'a geldim. Kapıda bekletiyor. <laughs> Bilmem ne. Muharrem Roketsan'ın yedeğine çay verdim. Biraz sonra bu yıkılır. <laughs> Çayına, çayına ilaç attım. İnşallah onu alırlar da. <laughs> Sahanın ortasında yıkılır.
Sallana sallana gidiyor ama.
Ne yapalım? Sahanın dışında kazanacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ba. Topunuzu keserim bak ha. Muharrem senin plaka okundu herhalde. Gir de yıkma. <laughs> Hadi baş, başarılar kardeşim. Adamı bitirmişler la. Bu sahadan çok bu adam koşmuş yemin ediyor. Ne oldu abi? Yoruldun. Bitirmişler seni daha. La bunlar atacak gene la. Aslında Osman abi Roketsan futbolcusu değil, man futbolcusu gördüğünüz gibi. Arkasında man yazıyor. Ajan olarak bunu <laughs> süreceğiz sahaya. Muharrem bizim takım sen, ben, Başka kim olsun? Bülent, Bülent abi kaleye geçirelim.
Bülent abi. <laughs> Top geçer adam geçmez.
Bülent Seyre gece kaleci Nazım'ı şey alalım. Orta sahaya top dağıtabilir o. Zeki ya.
Kafa zehir.
Kafa zeki.
Aa, o var ya nokta atışı yapar o.
Nokta nokta ayağa pas. Ben tabii ki her zamanki gibi ilerideyim.
İleride.
İleride. Sen sen
İş bitirici. İş bitirici. Ben defanstayım abi.
defans defans.
Defanstayım abi. Abi.
Kalecinin dikkatini dağıtakla. Şş, kaleci ne yapıyorsun lan? Şş, lan. <laughs> Atamadık ya, atamadık ya.
Bir şey olmaz dedim zaten.
Oğlum Kuzey kalecinin dikkatini dağıtsana.
Hadi lan.
Gol! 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 Sizin roket yapmışsınız zaten. Bizim sete kalkmışlığımız var.
Buraya Allah'ım sana bura bomboş la.
Ya Muharrem ne olacak bizim bu manyağı? Bir bir ya.
Allah Allah.
Ses mes kalmadı kardeş, kaldık ya. Tüh, hasta olacağız la. Şş, kaleci.
Abi.
La ne oldu la çizgiden?
Yine işte.
Ana derde bak, ses kalmadı la. La gole vara bak, vara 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 vara. Vara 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 vara.
Aha vara gidiyor. Hakem vara gidiyor.
Vara gidiyor. Vara gidiyor. Vara gidiyor. Şerefsizim çizgiyi geçti top. Hop hop hop. Sahaya girerim bak. Sahaya girerim bak. Şş, kavga yok. Kavga yok.
Yedek kulübü içeriye girerse belki bu tansiyon biraz daha çabuk düşer. Hakemimiz Gürcan Asova.
Yok içmeyeceğim lan, yeni söndürdüm.
Varmış lan var.
Oğlum var sistemi var ya. Var işte, var mı var.
Ha tam şurada.
<clears throat> Evet, var sistemine gittiler arkadaşlar. Gol mü değil mi?
Golü verdi. Gol verdi gol.
Sence gol mü değil mi Muharrem? Sen dürüst adamsın.
Gol abi bence gördüm.
Gördün değil mi? Çizgiyi geçti. Bir çizgi değildi kardeş ya.
Gördüm abi. Yemin Kur'an hakkı.
<laughs> Yemin Kur'an'a kaç.
Gol.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Aha ne oldu la?
Tüh.
Ne oldu la?
Allah dinini alsın. Vermedi hakem la. Vur lan! Çak! Ah! Ah, al, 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 al. Var ya tam karşısında olacaktım var ya.
Hadi kardeş hadi hadi hadi. Lan oğlum halı sahada taç mı olur la? Anam anam eyvah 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 yıkla yık. İyi oldu iyi oldu iyi oldu. İyi oldu iyi oldu iyi oldu iyi oldu.
Bence bir şey.
Yıkla onu da yıkla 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 eyvah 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 eyvah. Ne oldu la? Bir de maç duruyor la. <laughs> Osman girdi mi la?
Osman girdi.
Osman.
Aykut geriye bıraktı Mustafa. Ahmet Sözgün baskısı var Mustafa çok soğukkanlı. Ama araya giren isim Engin oldu. Engin son Engin şimdi yerden oynadı Ahmet Sözgün, muhteşem bir pas.
Gene golü yiyeceğiz ha.
Yılmaz bastı topa. İki rakip arasında Yılmaz çıkamadı o bölgeden. Ve Hüseyin Bıyık topu tek.
La oğlum gelsene gelsene gene
Hadi la. Yılmaz. Yılmaz yerden oynadı. Aykut o bölgede. Yerde kalıyor. Son karar geldi.
Maç bitti, sırtım ağrıdı, sesim kesildi. Anam kafam çattı. Kaleciye ayar oldum ben ya. Kaleciyi oyalayalım mı lan? Kaleci sağa gösterdi sağa. Turuncu az öne. Bak hoş hop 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 omuz atıyor.
Barajın kurulmasını bekledi.
Üstü. Ne omuz atıyorsun kardeş?
Ve şimdi
Dikkatini dağıtalım şunu. Şaka! Çala Allah senin dilini alsın. Ne yapıyorsun sen kardeş? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Takım yedi lan. Takım yedi. Ve kaleci Sinan.
O ne la, bana sarı kart gösterdi hakem.
Yavaş hareket.
Hakem bana sarı kart gösterdi oğlum. Abi kime gösterdi hakem? Bana ne diyor lan sen? Ben mancıyım la, benim tansiyonum düştü bir bak hele. Şu koluma bak. Arkadaşlar VAR'a bakıyoruz.
VAR'a bak.
Var mı? Var. Abi burada bir şey var mı? Şurada bir şey yok. He.
Bildiğimiz var.
Kapağı kaldırınca ne yapıyor? Sen kim? Ne? Bana bir şey dedin.
Öncelikle
Beni tanıyorsun tabii, ben Çaykaralıyım. Tamam.
istersen
Abi siz Roketsan taraftarı mısınız? Ya? Bağımsız mı? <laughs> Belli çekirdek şiklediğinizde. Hiç dert yok, kayle yok adamlarda ya.
Ama bizim bu takım gruptan çıktı.
Gruptan mı fırladınız? Globmek ne? Fabrika mı?
Aynı takım, aynı gruptaydık biz.
Fabrika mısınız siz? Globmek ne? He öyle de.
Değil misin abi?
Ne?
TikToker.
TikToker değilim ben, kamyoncuyum kardeş.
Çay, Çaykaralı
<laughs> Roketsan'ı tebrik ediyoruz ama şu an kupa krom olduğu için kupayı alıp kaçacağım, onu bekliyorum.
Kadir Yedi'ye Baki Mercimek'te uzun yıllar futbola emek vermiş.
Bu adam niye yerinde duramıyor la, sallanıyor.